God of War 3'ün geçenki bölümünde yarım kalan intikamını almak için Titan ordusuyla Olimpos Dağı'na tırmanan Kratos, üzerine salınan bir ordu düşmanı haklıyor, Poseidon'u çok kolay bir şekilde mağlup ediyor ve en sonunda Zeus'a ulaşıyordu. Fakat giriş konuşmasını uzun tuttuğu için Zeus'tan gelen ani bir şimşek darbesiyle aşağı uçuyor, bir kazık da Gaia'dan yiyordu. Bu sefer Olimpos'un kılıcını da kaybeden Kratos'umuz çok hızlı bir şekilde taraf değiştirebilen Athena'nın gazına geliyor ve Hades'in hüküm sürdüğü yeraltı dünyasında ufak bir yolculuğa çıkıyordu. Ve şunu fark ettim ki Kratos 3 oyun boyunca sürekli birinin gazına gelip duruyor ve kazık yiyor. İlk bölümün sonundan hatırlayacağınız üzere oyundaki gizli sandıklardan bir tanesini bulup açmıştım. Daha sonra 4 gizli sandık daha bulup yoluma devam ediyorum. Bu esnada içinde az da olsa orb bulunan vazoları da kırmayı ihmal etmedim. Yolumuza devam ederken Hades'in özlem çağrılarını duyup dururuz. Bu arada işkence görmüş bir ruh tarafından yazılan bir not buluruz. Notu biraz kurcalayınca anlarız ki birisi Hades'in eşi Persephone'ye vurulmuş. Ah be güzel kardeşim. Koskoca yeraltı dünyasında başka kadın mı bulamadın da muhtemelen en godoş Olimpos tanrısının eşine göz koydun. Birkaç sandık daha açar ve yolumuza devam ederiz. Üzerinde Hades motifi bulunan bu kapıyı açar ve Medusa ile karşılaşırız. Medusa'nın kafasını koparır, iskelet ordusunu halleder devam ederiz. Biraz yürüdükten sonra karşımıza Hades tarafından hapsedilmiş Apollo çıkar. İtiraf etmeliyim, Apollo deyince daha havalı bir şey bekliyordum ama neyse. Apollo Kratos'a kendisini kurtarması karşılığında yayını vermeyi teklif eder. Bakın burayı vurguluyorum. Adam Kratos'u beni buradan çıkart der. Peki sizce Kratos ne yapar? Apollo'nun yayı yardımıyla düşmanlarımızı haklar, iki gizli sandık ve bir not daha bulur. Yolun yarısında bizi karşılayan yarasa ordusunu keseriz. Çıkıntılarda ilerlerken oyunu çok kez bitirmeme rağmen daha önce farkına varmadığım bir gizli sandık daha buluruz. Karşımıza bu devasa zincir tutan 3 yargıç çıkar. Yargıçlardan aldığımız mesajla 3 imtihandan geçilir.
A few moments later.
Çocukken bu bölümde birden fazla kez ölmüştüm. Şimdi tek seferde geçince ufak bir gururlandım.
By the gods of Olympus and order of Zeus, we are the three judges. Face your final judgment, mortal. King Aeacus has found you wanting. King Rhadamanthus has found you worthy. It falls to me, King Minos, to make the final decision. Your future is cloaked in shadow. The realm of the afterlife is not yet ready for you. Beyond that door waits your destiny.
Ufak çaplı mahkememiz bittikten sonra kılıçlarımızı seviye 2 yapar ve benim en sevdiğim hareketi açarız. Tabi yine kurbanlık dana kesmeyi de ihmal etmeyiz. Yolumuza devam ederken bu kızla karşılaşırız.
Calliope?
Oh.
You are not my daughter.
No. But I know who you are.
You know of me?
They said you would come.
Playing with toys, Kratos?
Show yourself, Hades! Another one of your tricks.
As usual, Spartan, you are gravely mistaken.
Face me, coward!
So eager, Kratos. Relax. Soon enough, we will have our time to play.
Gerçi buna tam karşılaşma denirse. Konuşmanın ortasına pat diye giren Hades'e racon keser ve yolumuza devam ederiz. Bir not daha bulur ve bu klostrofobik alandan geçeriz. Bu RGB ışıklı düşmanları keser, yine RGB düşmanlarla kapışır, Hades'in kollarından orb kasar, ikinci zümrüdü anka tüyünü bulur, aniden canlanıp korkudan gecenin ikisinde küfretmeme sebep olan heykelleri halleder ve demir tanrısı Hephaestus'la karşılaşırız. Kratos Olimpos'un alevinin yerini sorsa da adam zaten senin yüzünden buradayım gibisinden şeyler söyler. Hayır arkadaş, bu Kratos nasıl bir adammış? Nereye gitse her zaman her şey üzerine kalıyor. Yani adam içine biraz fazla nefes çekse dünyadaki hava kirliliği sorunu da bu adama bağlayacaklar.
You.
Well, well, well. I thought Zeus would have killed you by now.
I thought you would have escaped this cavern by now.
Zeus may have imprisoned me here, but you are the reason I live in torment.
I did you no wrong, Hephaestus. I pursue only one Olympian.
Well, as long as it's only one Olympian. <laughs>
I seek the flame of Olympus. Do you know of it?
For what purpose, Spartan?
For the purpose I have chosen. Now tell me, do you know of the flame?
All true children of Olympus know of it. We've all come to respect its power. But don't be fooled by its enticing glow. Neither god nor man can touch its lethal flame.
I only need to find it.
<laughs> If you can find your way out of the underworld, I'm sure you can find your way to the flame of Olympus. <laughs>
You have been truly helpful, Hephaestus.
Ve ikinci bölümümüzün de burada sonuna geliyoruz. Videomu buraya kadar izleyenlere kucak dolusu teşekkürler. Bölümü sevdiyseniz gelecek diğer bölümlerden anında haberdar olmak için abone olup bildirimlerinizi açabilirsiniz. Aynı zamanda videoma like atıp bana hem destek hem de işten kalan 3 saatimi ayırdığım bu videolara devam etmek için motivasyon kaynağı olabilirsiniz. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.